Sevgili takipçilerim, bugünkü videomda hazır yufkadan su böreği yapıyoruz. Gerçekten elden açılmış gibi oluyor. Peki malzemelerimiz nedir? 2 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tuz, 3 adet yumurta ve miktarına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz peyniri. Böreklik peynirimiz var. Ben çoğu istiyorum. Gerçekten bol olduğu zaman su böreğin içinde peynir daha güzel oluyor. Bol yaptım bugün. İçine de kişniş ve maydanozu doğruyorum. Temiz yıkayıp doğruyorum ve konjektöre atıyorum. İçine ekleyeceğiz peynirin içine. Önce hemen sütünden başlıyoruz. Börekleri ıslatacağız. Şimdi yufkalarımızı, ondan sonra iç malzemelerini ekleyeceğiz. Önce yumurtaları kırıyoruz. 3 adet yumurtamız. Şöyle üçünü de 2 tane sarıyı buraya ekledik. Bir sarıyı da ayırdık üstü için. Hemen sütümüzü ilave ediyoruz. Bismillah deyip 2 su bardağı süt ekleyeceğim. 1, 2. Bu bir tepsi börek için bu. Bu verdiğim tarif. Evet, hemen bir su bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. Bir yemek kaşığı tuz ekleyeceğim. Hemen bir kaşık almam lazım. Bir yemek kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz. Tabii peynir tuzlu olmadığı için o yüzden bir yemek kaşığı ekliyorum. Eğer peyniriniz tuzluysa bir tatlı kaşığı ekleyin tuz. Şu an benim peynirim tuzsuz. Böreklik peyniri. 2 tane kabartma tozu ekliyorum. 2 paket kabartma tozumuzu ekledikten sonra güzelce hemen karıştırıyoruz. Ve yufkaları dizeceğiz. Malzemelerimizi karıştırdık, kenara alıyoruz. Ve içine kişniş ve maydanozumuzu ekleyeceğiz. Biraz fazla döktüm herhalde. Evet, bu kadar yeterli. Tekrar bunu geri dondurucuya alıyoruz. Karıştırıyorum. Peynirle maydanoz birbirini bulsun. Ondan sonra böreğimizi ekleyeceğiz.
Evet, su böreği yufkalarımız bu şekil. Diziyoruz tepsinin altına. Tepsinin altını önceden yağladım. Ve hemen içine yapmış olduğumuz harcı ekliyoruz. Tabii fazla da eklemiyoruz. Islak olmasın diye. Bu kadar yeterli. Tekrar ikinci katını ekliyorum. Şöyle kıvırıyorum. Yufkaları mutlaka kıvırın tepside. Daha iyi kabarıyor, daha güzel görünüyor. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü su böreğimiz, hazır yufkadan su böreğimizi yaptık. Güzel pişirdik. Altı üstü bir pişmiş. Gerçekten harika olmuş. Ben bunun içine zaten maydanozdan kişnişi çok tercih ediyorum. Size de tavsiye ediyorum. Kesinlikle maydanoz kişnişi atın su böreğine, harika oluyor tadı. Kıtır kıtır olmuş. Zaten el yapımıyla hemen hemen aynı olmuş. Bugünkü videom bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.